Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar, Toca Daisy'ler, Toca Daisy ile birlikte neredesiniz diye sorarsınız ya, onu söylerim ne sonra. Arkadaşlar, Japonya'nın buradaki yiyeceklerinden, abur cuburlarından, yiyeceklerinden, işte yenilen şeylerinin tadına bakacağız ve onda 10 falan puan veriyoruz ya, puan vereceğiz. Evet arkadaşlar, böyle gerekirse diye yanımıza tabak koydular. Evet, yemeğimizi verecek kişi burada çalışan. Zaten daha az önce kahvaltı yapıldı. Burada herkes havuza falan koştu. Bizim David Ares çocukları alıp havuza gittiler. Biz de böyle bir video çekelim, ondan sonra havuza gideriz dedik birlikte. Evet. Hadi o zaman başlayalım. Bir de kamera nerede derseniz burada bir çalışan kamerayı tutuyor. Zaten buranın müdüründen izin aldık. Kabul etti. Bu çalışanlar da bunu beğendi, sevdi, kabul ettiği için böyle bir video çekiyoruz. Evet, video çok zor buluyorduk zaten. Çok zor bulunuyor zaten. Bu yüzden böyle bir video çekelim dedik. <laughs> Evet, birlikte hem de. Tamam o zaman hadi uzatmadan başlayalım o zaman. Tamam. Bize yiyecek getirir misin acaba? Sen demeden sen getirecektim de tamam. İlk önce bu dondurmaları tadabilirsiniz. Başka bir zaman bunlardan tatarsınız isterseniz. Veya bunların limonlusu var. Veya böyle portakallı dondurma var. Onları tadabilirsiniz. Yok, ben bunu tadayım. Ben de limonluyu tadayım. Tamam. Alın bakalım. Teşekkürler. Ay. Teşekkürler. Teşekkürler. Rica ederim, ne demek, afiyet olsun.
Bayağı güzel. Normalde Çorum'da yediklerimiz dondurmalar da çok güzel ama bu dondurma gerçekten çok daha güzel ve çok beğendim. 10'da 10 veririm. Mis mis. Ay ben de çok beğendim ya. Çorum'da yediklerimiz de güzel evet. Ama ben de onda 10 veririm yani senin dediğin gibi diyecektim. Sen benden önce dedin ama zaten. Tamam diğer yiyeceklerinizi getiriyorum ben o zaman. Hı hı, tamam tamam. Ne getirsem buradan? Pasta getireyim. Bu pastadan yemek ister misiniz? Gerçekten çok güzel. Veya başka pastalardan da alabilirsiniz. Şu kalpli pasta da çok güzel. Bunu tadalım ilk önce. Evet az sonra onu yeriz belki. Tamam. O zaman hanginizin tabağına koyayım? Bilmiyorum ama Daisy'ninkine koyabilirsiniz isterseniz. Yok yok, Emily'ninkine koyuyorum. Zaten onun videosu. Emily veya Daisy hanginizin dediğini yapayım. İyi peki tamam, benimkine koy. Çok teşekkürler Daisy. Rica ederim. Buna teşekkür etmene zaten gerek yok. Hı hı, tamam. Aa! Şöyle. Aa, yüzüm. Ay, aa, pek gözükmüyorum ama. <laughs> Neyse. Tamam. Yiyebilirsiniz. Böyle mi yiyeceğiz? Tamam kaşık. Ay, çatal getireyim, durun bir saniye. Ha. Aa, çatallar temizleniyordu değil mi? Yani temizlenecek. Çatallar şu anda kirli. Yani bu pastayı alalım da koyalım, yersiniz başka bir zaman. Bu jelibon zaten pastaya benziyor ama pastaya benzediği için koyduk. Bu jelibonu yiyebilirsiniz isterseniz.
Aa, çok güzel. Ay evet. Oo, çok beğendim. Ay ben de tadını bakmadan onda 10 veririm normalde ama tadını da merak ediyorum. Tadı, kesin tadı da onun bir mükemmeldir. Evet, hadi bakalım artık. Tamam, çok uzun. Tadı mükemmel. 10'da 10 veririm yine. Ay sürekli 10'da 10 veriyoruz da evet 10'da 10 derim ben de, mükemmel. Evet mükemmel. Japonya'nın Tokyo'nun yiyecekleri. Tamam. Şunu. Bunlardan yiyebilirsiniz. İkiniz de bir tane şöyle. Alın bakalım. Ay ben bunu ben sevmiyorum da ismi neydi? Oraya mı? Oreo. Ay ben Oreo'yu pek sevmiyorum ya. Neyse yiyeyim. Ay çok kötü tadı. Onda 3 veririm. 3 3. Hiç beğenmedim ben. Sen bak Daisy. Peki tamam, ben Oreo'yu çok severim. Bence güzel ama o kadar da değil ya. Bu yüzden yine de güzel olduğu için onda 8'i verebilirim. 8 8. Tamam. Tamam. Öbür yiyecekten getirebilirsiniz. Evet. Tabii ki de zaten getirecektim de. Hangisinden yiyeceksiniz? Çilekli. Ben de çilekli. Tamam. Zaten ben bir keresinde Kivili'den evde nasıl yapıldığını falan YouTube'da görmüştüm. Nasıl yapıldığını falan biraz zor olsa da buldum, yaptım, yedim. Ben hiç bilmiyordum. Tamam. Tadı bence çok güzel. Evet, gerçekten çok güzel. Kivili'nin çileklisi zaten. Ben Beğendim, beğendim. Ama pek de beğenmedim. Pek de güzel değil, bana göre değil yani. Bu yüzden 10'da 10 vermem. 10'da 5 veririm ya, 5 5. 5 bence güzel bu tatlıya göre. Bence 10'da 9 güzel benim için de. 10'da 9 veririm bu tatlıya. Çok da beğendim. Mükemmel. Tamam. Bunlar kalsın ya. Sonra şey yaparım. Bu acılı cips ama tadı çok güzel, mükemmel gerçekten. Gerçekten mükemmel. Çok az acı gerçekten. İsterseniz yiyebilirsiniz. Açtım bile ya zaten. Neyse alın yiyin. Peki tamam. Ya yine benim tabağıma koyuldu. Çok mutluyum. <laughs> Tamam. Hadi yiyin. Peki teşekkürler. Tamam. Tamam. Ben bir tane alayım, sen de al. Tamam. Ay. Aa! Ya. Üf. Aa, çok acı. Ay. Çok acı. Buna az mı acı dedin? Ay çok acı. Emily bence sen yeme. Ay susu. Tamam ben içecek bir şeyler <laughs> getireyim. <laughs> İyi misin Daisy? Çok kötüyüm ya. Çok kötü. Ay ben bir bakayım tadına. Bence bakma derim ama baktım bile. Ay çok kötü ya. Ay sen de mi yedin? Tamam. <laughs> Hemen limonata doldurayım. Limonata çok iyi gelir bence. Onlara. Ha. Tamam. <laughs> Ay ama neyi yandılar ya.
Ay çok sıcak. Oh, çok iyi geldi. Ay ne yandınız? Ay yandı demişim ya, az önce de dedim. Ne şey sıcak mı sıcak mı sıcak. Ne şey oldunuz ya, şaka makandınız. <laughs> Öf ya. Sen nasıl bir işsin ya? Çıldıracağım şimdi. Bir de güzel diyorsun. Çok az acı diyorsun. Evet ya. Neyse neyse özür dilerim. Tamam. Birinci ve sonuncu kez affediyorum seni. Burada dursun bardaklar da az sonra alırsın. Video kapandıktan sonra yani. Zaten video çok uzun olacak kesin. Bence kapatın. Biraz daha yeni başladık, biraz daha şeyler. Bayağı konuştuğumuz için video uzadı da neyse tamam. Senin yüzünden video daha çok uzadı ama. Öf ya tamam. Bunlardan yesin. İlk önce çilekli, ondan sonra maviden yersiniz. Marshmallow olarak da alın. Aa çok güzel görünüyor. Ay tadı mükemmel. Ay öyle mi diyorsun? Ay evet mükemmelmiş tadı. Evet çok beğendim. Onda 10 veririm ben de. Tamam. Alın. Tamam. İşte. Ay. Ah, yanlışlıkla yedim ya. Pardon da. Neyse. Alın size. Buna da 10'da 10 veririm bence. Ama pembeli daha güzeldi ama yine de bu da 10'da 10. Evet evet. Tamam. Videoyu kapatıyor musun yoksa başka vereyim mi? Ver tabii ki de. Biraz daha ver. Ne vereyim ki? Pek bir şey kalmadı. Neyse bunlardan vereyim. Bu tatlıyı hiç yememişlerdir. Çünkü Çorum'da böyle bir tatlı yok zaten bu tatlı. Tamam. Çorum'da böyle bir tatlı olduğunu zaten biliyor olmadığını biliyordum. O yüzden bunu getirdim. Gerçekten tadı mükemmel. Çok beğenirsiniz. Tamam, bunu yedikten sonra puanını verdikten sonra işte filan falan neyse kapatırız işte.
Evet, çok sağlıklı hem bu tatlı. Hı hı. Sağlıklıdır. Tadı mükemmel. Ay evet, mükemmel mükemmel. Onda 10. Onda 10. Ben ya da kararımı değiştirdim. Onda 9. Onda 10 olabilirdi ama yine de benim için onda 9. Benim için de onda 10. Neyse, tamam, videoyu kapatabilirsiniz artık. Bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar da umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolardan görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.